Emek İster'den herkese selamlar, saygılar. Ben Ahmet Yamaç. Yepyeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bu hafta sizlere Osmanlı'dan gelen bir geleneği anlatacağız. Şekerlemeleri, badem ezmesi, akide şekeri ve lokum. Bunların hepsi şimdi Emek İster'de ve programımıza akide şekerini anlatarak başlayacağız. Geçmişi Osmanlı'da önemli bir yer tutuyor. Öyle ki padişahla Yeniçeri arasındaki anlaşmayı, yani akdi anlatan bir şeker bu. Hadi hep beraber gidelim. Akide şekeri nasıl üretiliyor? Önce ona bakalım. Ve geldik akide şekerinin üretim hikayesine. Peki nasıl yapılıyor? Ustasıyla konuşalım. Sezer ustamın yanına geldik. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi birlikte akide şekeri yapacağız. Nasıl yapacağız?
Tabii, evet.
Bana hızlıca bir anlatır mısın?
Kazanımız bakır kazan. Bunun içine miktarına uygun bir şekilde su koyacağız, ilave edeceğiz. Arkasından e, aynı şekilde şekerini koyacağız. Balını koyduktan sonra altını yakacağız, kaynamasını bekleyeceğiz.
Başlayalım mı yapmaya?
Başlayalım.
Hadi hep beraber başlayalım. Şimdi akide şekerimizi kaynattık ve mermerin üzerine alıyoruz. Hadi gidelim dökelim. Zaman önemli. Yavaş yavaş işlememiz gerekiyor. Sıra geldi malzemelerimizi içine atmaya. İlk malzememiz fındık. Atalım ustam. Bu işin ustalığı nedir acaba?
Bu işin ustalığı e, hiçbir makine yok. Elle, tamamen el emeği, göz nuru. Hızlı seri üretim, soğutmadan şekerin bir süresi oluyor. Çok çabuk soğuyan hassas bir noktası oluyor. Ustalığı oradan geçiyor yani.
Doğal ana renginden sadece bembeyaz, boyasız, katkısız bir şekilde bembeyaz bir şeker yapacağız.
Günde ne kadarlık şeker üretiyorsunuz acaba burada? Ne kadar şeker elinizden geçiyor sizin?
Günde ürettiğimiz e, kapasitemiz dört yüz kiloya yakın bir miktar.
Çalışmalar devam ediyor. Bir tarafta yuvarlama yapılıyor.
Evet. E,
Diğer tarafta da ağartma yapılıyor. Nasıl yapıyoruz biz bu işi?
ağartmayı e, gördüğünüz gibi şekeri kaldırıp hem havayla temas edip hem de mermere çarpmasının e, sonucunda elde ettiğimiz beyazlatma dediğimiz, ağartma dediğimiz sistem gerçekleşiyor. Ondan sonra üçüncü aşamaya geçeceğiz. Birleştirme aşaması.
Peki bu işi öğrenmek ne kadar vakit alıyor?
E, bu işi öğrenmek ellerinin pişmesi, yani bu ellerin mermere sürte sürte, bu mermer yani ellerin e, sıcağa alışacak, gerektiği yerde çıplak ellerin dayanabileceği şekilde bir süreç oluyor. Yaklaşık yani tamamen öğrenmesi gerekiyorsa beş senede pişmesi lazım.
beş sene.
Püf noktaları, hassas noktaları çok olduğu için beş sene bir pişmesi lazım.
Senden sonra gelecek nesillere ne tavsiye edersin?
Lezzetli bir ürün üretiyoruz. Ee, dedelerimizden kalan bir miras olarak o gözle bakmalarını istiyorum. Merak etmelerini istiyorum. Yani dedelerimizden kalan mirası, bu lezzeti, Osmanlı'dan gelen bu mirası e, yaymalarını, e, anlatmalarını, öğrenmelerini isterim.
Şekerlerimizi soğuttuk. Sıra geldi onlara şekil vermeye. Nasıl şekil veriyoruz?
Ee, içindeki şekli e, gördüğünüz gibi şekerlerimizi fitil haline getirip burada mermerlerde, doğal taşlarda soğuttuk. Soğuttuktan sonra e, bu eski yöntem, eski stilde arkadaşımız kırıyor. Aşama aşama gelip işte bu şekli içine verdik.
M harfi çıktı. Ama bu şekli ortaya çıkarmak oldukça zahmetliydi. Yaklaşık bir saatlik bir çalışmanın sonunda şekerlerimize istediğimiz şekli verdik.
Burada makasın vuruş şekli, estetikliği gerekiyor. Yani sert öyle hani makine gibi kırdığına bakmayın. O arkadaş da yıllarını vermiş burada. E, şekerleri düz hale getirebilmek için e, estetik vuruşlar sergiliyor. Kolay değil yani. Ustalık gerektiriyor.
Vallahi ustam maşallah çok güzel yapıyor. Helal olsun ustama.
Önüne. Heh, evet, bu şekilde.
O çok zevkliymiş. Acayip zevkli. Çok hoşuma gitti.
Akide şekeri böyle. Şimdi bir de yan tarafa gidelim. Orada badem ezmesi nasıl yapılıyor ona bakalım. Geldik şimdi badem ezmesi nasıl yapılır onu konuşacağız. Naim ustamızın yanındayız ve başlayalım. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi ben çok merak ediyorum o muhteşem görünümlü badem ezmelerini nasıl yapıyorsun? Birlikte yapalım mı?
Yapalım efendim. Tezgahımız hazır bir şekilde hazır halde. Şimdi toz bademimizi boncuk boncuk böyle tezgahımıza aktardıktan sonra burada görmüş olduğunuz acı badem aroması mis gibi, zaten fark ediyorsanız kokusu var.
Evet, kokusu geliyor.
Şöyle iki elimizle bunu güzel güzel harmanlaştırıyoruz. Ve diğer tarafta efendim doğal değirmen taşlarında öğütülmüş bir pudra şekerimiz. Hamur haline gelmesi, kıvamına gelebilmesi için bir miktar içme suyumuzu azar azar çırparak bunu yedireceğiz.
Badem ezmemiz kıvamına geldi.
Evet, kıvamında kaymak gibi oldu şimdi. Alırız efendim hamurumuzu kenara. Şimdi tekrar bir fitil şeyine getireceğim. Fitil hazırlığımı yapacağım. Fitil dediğimiz yuvarlıyoruz böyle şeklini, birinci şeklini alabilmesi için. Bunlar böyle düzüyoruz.
Sıra geldi meyveli badem ezmelerine şekillerini vermeye. Doğru mudur?
Evet efendim. Şöyle ne yapıyoruz? Avucumuzun arasına alıyoruz yuvarlak şöyle bir şekil daire çizerekten. Tekrar hafiften bir tarafını hafif aşağı doğru basarak bir tarafı yukarı kalmak şartıyla uzunluğunu sağlıyoruz. Şu. Evet. Efendim ucunu el, el yardımıyla şu iki boğaz kısmını hafiften iki parmağın ucuyla bastırıyoruz. Ve uç kısımdaki şeklini muz haline getirebiliyorsunuz.
Benimki de biraz benzedi.
Aa, iyi hocam, <laughs> elinize sağlık, o da iyi. Dolayısıyla ben şurada yine bir tane ne alayım? Bunu da armut yapalım. Bir tane armut yapalım.
Armut yapalım.
Evet, bir tane armut yapalım şunu da.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu gene de müşterilerimize göndermeyelim.
Tabii. Hayır, o ayrı tabii, onu o zaten bunlar bilmiyor.
Onu biz kendi aramızda
Hayır, o, hadi afiyet olsun, ikramımız olur onu bu şekilde.
gerekeni yaparız.
Evet, hallederiz. Şimdi yine aynı şekilde elle yapıldığı için, elle dedik ya efendim, elle hep el emeği, göz nuru, sevginizi, güzelliğinizi, o, o aromanın o lezzet nefasetini katabilmeniz için bu çok önemli olan bir şey. Şimdi efendim bu da bizim sarı armut dediğimiz Ankara armudu.
Gayet altını topaç haline getiriyoruz. Bir de uç size verelim.
Topaca benzedi, evet.
Bir de, bir de çikolata hamurumuzdan size verelim parça ucuna yapıştırmanız için.
Bu da sapı.
Evet, sapı. Evet. Sarı armut dediğimiz Ankara armudumuz. Bir de çilek yapmam arzu ederseniz. Bir de çilek yapalım bir tane.
Yapalım.
Bir de size verelim isterseniz.
Bir de çilek yapalım.
Siz de aynı şekilde bir yuvarlamanın beraber. Çilek armudu yuvarlıyoruz. Şöyle aparatımla ne yapıyorum? Evet, desenini veriyorum.
Desenlerini veriyoruz.
Bu deseni verdikten sonra ne yapıyorum? Şu yapraklarımı böyle, evet, arkadan ileri doğru şekillendirmeye çalışıyorum. Evet. Oldu size bir tane çilek. Tabii beğendiniz mi? O maşallah çok iyi.
Ben biraz yavaş yapıyorum ama lez- lezzeti güzel olacak.
Yok, olsun yavaş, gayet de başarılı. Başarılı olacak, başarılı. Gerçekten başarılı.
Vallahi şöyle gösterelim.
Elinize sağlık. <laughs> Evet.
Bu iş gerçekten de emek istiyor.
Evet.
Hadi hep beraber gidelim.
Evet, gerçekten evet.
Bunlar nerede satılıyor? Fiyatlar ne durumda? Onlara bakalım. Akide şekerlerimizi ve badem ezmelerimizi ürettik ve bir de satış kısmı var. Şimdi o konuyu konuşacağız. Konuğumuz Bilal Pehlivan. Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi muazzam şekerler ürettik. Hepsi birbirinden lezzetli. Aynı zamanda görüntüleri de güzel. Hepsini görüyoruz. Acaba satışlar ne durumda?
Satışlarımız çok şükür e, kötü diyemeyiz, iyiyiz. E, geleneksel ürünleri yaşatmaya çalışıyoruz, geleneksel ürün satıyoruz. E, onun için de biraz daha iyiyiz yani çok şükür.
Öncelikle akide şekerlerini merak ediyorum. Kaç çeşit ürün var acaba akide şekeri olarak?
Şimdi şöyle, akide şekerinde yaklaşık hani kırk çeşit bizde var ama ve lakin bunu istersek arttırabiliriz de. Ama şu anda hani e, hangi ürünler daha çok gidiyor derseniz yaklaşık on beş çeşit şu anda ön planda.
Hangileri onlar?
En önemlisi tarçın karanfil çok önde duran. Daha sonrasında e, ballı ve fındıklı dediğimiz baldan yaptığımız akide şekeri fındıklı. E, sonrasında yine bergamot, mevlüt şekerlerinde falan belki e, size de denk gelmiştir. Onlar ve portakal, susamlı o şekilde devam ediyor.
Badem ezmelerinde durum nedir acaba? Onlar için bir tercih seçeneği var mı? Çünkü hepsinin içinde aynı ürün var ama şekiller değişik.
Şimdi badem ezmesinde bizde üç şekil var. E, bir badem oranında farklılık olan var. Acı badem ve e, şeker oranı farklı olan iki çeşidimiz var. Ayrıca bunları da daha sonrasında marzipan dediğimiz e, meyve ve sebze görüntüleri ve de içeriğinde de yine meyvelerde meyvenin kendi tadı, sebzelerde de karışık meyve tadı altında yaptığımız ürünler var. O da yine hani geleneksel badem ezmesini hem çocuklar hem yeni e, nesle biraz daha adapte olma duygusuyla onları biraz daha öyle şekilli ve E, aromalandırdık, öyle diyeyim.
Peki müşteriler kimler? Bir yaş skalası var mı? Yerli, yabancı, turistlerin ilgisi nedir? Müşterileri nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi şöyle, daha önceden evet e, müşteri skalamız belliydi. Ama dediğim gibi yan ürünlerle beraber bu kitlemiz artık hani yediden yetmişe diyebilirim. Hani beş altı yaşındaki küçük misafirlerimizden tutun, hani şu anda seksen doksan yaşındaki misafirlerimize kadar birçok müşterimiz var yani.
Peki ihracat var mı?
İhracat var. Ee, yani hem yurt içinde birçok firmayla çalışıyoruz. Yurt dışında da ihracat olarak hani genelde Orta Doğu, işte bunu Dubai, Katar, Beyrut, e, buralar biraz daha ön planda. Arap ülkeleri, Suudi Arabistan.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Osmanlı'nın en önemli lezzetlerinden biri lokum nasıl yapılır? Şimdi ustasının yanına geldik ve birlikte lokum yapacağız. Nasıl yapılıyor? Hadi hep beraber başlayalım. Uygulamalı olarak görelim. Hüseyin ustam yanımızda. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz bu arada. Sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Geldik birlikte lokum yapalım diyoruz.
Evet, başımıza.
Nasıl yapacağız şimdi? Nasıl başlıyoruz biz bu işe?
Öncelikle nişastamızı ana temel başlayarak yardımcı olursanız sevinirim.
Ben size şöyle yardım edeyim.
Yavaştan, yavaştan içeri koyuyoruz.
Harika olur. Yavaş yavaş. Hop.
Suyumuz, nişastamız e, ve şekerimiz. Bunlar karıştı. Ondan sonra biz gerekli ateşimizi yakıyoruz. Hemen vermiyoruz. Ateşi belli bir şeyi aldıktan sonra veriyoruz. Verdikten sonra şu an tabii ki yavaş yavaş ateşimizi arttırıyoruz.
Yavaş yavaş mı arttıracağız ateşi? Burada bakır kazanlar var. Neden bakır kazan?
Bakır kazanlarımız Osmanlı döneminde her zaman için şekercilikte, şekerciliklerde olmazsa olmazlarımızdır. Bugün çelik, bugün krom, benzeri şeylerde hiçbir üründen lezzet ve kıvam alamayacağımızı geçmişte ustalar görmüştür.
yirmi beş dakika oldu kaynamaya başlayalım ve kıvamına geliyor artık yavaş yavaş. Doğru mudur ustam?
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Şimdi ne yapacağız biz?
Şu an ateşini yükselttik. Bu süreçte de yaklaşık kırk beş dakika kadar bir süreç devam etmektedir. Kıvamı aldıktan sonra e, narlı bir fitil yapmayı planlayarak başladık bunu. Dolayısıyla nardan çıkardığımız özünü, özünden biz buna e, vererek narlı bir lokum ortaya çıkartacağız.
Yani biraz daha kaynatmaya bırakacağız. Biraz sonra yine devam edeceğiz.
Lokumumuz kıvamına geldi. Yaklaşık bir buçuk saattir kaynıyor ve kıvamına geldi. Şimdi de fıstıklarını koyacağız. Çifte kavrulmuş.
Fıstıklarımızı verirken bile lokumla bağdaştırarak onun lokuma sinmesini sağlıyoruz.
Hazır mı artık, kıvamına geldi mi?
Şu an hazır. Tepsilerimize, tavalarımızı alıp dinlenme sürecine alacağız ve işlemlere geçilecek.
Hadi o zaman tepsiye alalım, biraz da dinlendirelim. Lokumlarımızı dinlendirdik. Bekleme süresi tamamlandı. Şimdi ne yapacağız ustam?
Şimdi demiş olduğumuz gibi dinlenme sürecine geçtik ve bitirdik. Dinlenen bir ürünümüzü görmüş olduğunuz gibi üzerine hafif bir nişasta atarak belli bir nişasta yedirdikten sonra,
Hala sıcak, hatırlatayım bu arada.
yani halen sıcak, hafif hafif e, tepsimizden lokumla tavayı ayırmaya çalışıyoruz. Mermere attıktan sonra da ürünün mermerde üç beş dakika dinlenmesi gerekiyor.
Şimdi mermere attık, dinlensin. Ben birkaç şey merak ediyorum.
Evet.
Burada işin püf noktası nedir? Hep aynı şeyi söylüyorsun. Başladığımız andan itibaren dinlenme. Bu kadar önemli mi dinlenme?
Kesinlikle. Ben mesleğim boyunca ustalarımızdan, ürünlerimizden, geçmişten bugüne kadar gördüğüm dinlenmeyen bir üründe gerekli şikayetlerimiz, sıkıntılarımız artmıştır. Çünkü müşterilerimiz bu ürünü alıp evinde birkaç gün veya üç gün, beş gün dolayısıyla bu ürünü yemekle sürecektir. Biz onu düşünerekten bu dinlenme süreçlerini her zaman için ön plana alıyoruz.
Başka bir şey daha soracağım ben. Burada karıştırma işini makineler yapıyor.
Evet.
Önceden elle yapılıyordu bu.
Evet.
Ne değişti e, yıllar içerisinde makineye geçiş yaptınız?
Elle yapılan ürünlerimizde e, gerekli bekleme süreci veremiyoruz. Ona günlük, bir gün veya iki günlük süreç vermemiz gerekiyor. O makine olayı bize haftayı verdi, ayı verdi dinlenme sürecinde.
Şimdi dinlendirdik. Hadi o zaman biz de devam edelim.
Buyurun.
Hop.
Bu sizin.
Bu benim.
Şöyle önümüze nişastamızı alıp fazla içerisine nişasta girmeyecek şekilde, kesinlikle içine nişasta girmeyecek.
Evet. Tamam.
Girmesi, heh, içerisine girmeyecek şekilde nişasta ve mermer üzerinde şöyle hafif bir yuvarlama, üstüne baskı uygulamıyoruz.
Ustam öyle istiyor.
Sadece gerekli şekli alıncaya kadar Yuvarlamaya geçiyoruz.
Bir şey soracağım şimdi.
Buyurun.
Siz bunu yaparken, siz kaç senedir bu işi yapıyorsunuz? Bu ustalık kıvamına gelmek ne kadar vakit aldı?
Biraz e, zaman isteyen bir şeydir. Bu bazı insanlar için beş sene olabilir, bazı insanlar için on sene olabilir, bazı insanlar için üç yıl olabilir. Dolayısıyla öncelikle ne kullandığını, ne yaptığını, ana temelini bilmek gerektiriyor.
Peki fitilledikten sonra ne yapacağız biz bunları?
E, fitilledikten sonra görmüş olduğunuz gibi tezgaha dizmekteyiz. Bunlar bir gece dinlenmekle beraber kalıp ertesi gün e, kutularımıza paketleyip mağazalarımıza sevk etmekteyiz. Ama bir gece dinlenmemiz gerekiyor.
Yani bugün yaptığımız ürün yarın gidecek.
Kesinlikle.
Lokum üretmek oldukça zahmetli. Biz de bu üretim sürecinin hepsinin başında olan kişiyle birlikteyiz şu anda. Fatma Hanım'la birlikte. Aynı zamanda gıda mühendisi, bu üretimin detaylarını konuşacağız. Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gördük ki lokum üretmek çok zor bir iş ve emek istiyor. Ee, acaba kaç kişi çalışıyor burada? Ne kadarlık üretim yapıyorsunuz günde? Yaklaşık rakamlar var mı? Biraz aydınlatır mısınız bizi?
Tabii ki e, fabrika olarak toplamda üretimde takribi iki yüz kişi kadar çalışıyoruz. E, lokumda da sezona ve taleplere göre bir tonla iki ton arası üretim yapmaktayız ama kapasite artışımıza bağlı e, taşınma sürecimiz başlamış bulunmakta bir de. Bunu da eklemek isterim.
Yani bir ile iki ton arası.
Evet.
Peki en çok ne zaman talep görülüyor lokum acaba?
Yaz aylarında, e, Temmuz ve Ekim aylarında e, çok daha yoğun taleplerle karşılaşmaktayız.
Peki bayramlarda durum ne acaba?
Bayramlar bizim için çok yoğun geçiyor. Özellikle Kurban Bayramı öncesinde e, hummalı bir çalışma içerisinde oluyoruz. Stoklarımızı ona göre ayarlıyoruz. Talepler çok yüksek oluyor. Yani turistlerin e, yanı sıra yerli e, müşterilerimizden de yoğun bir taleple karşılaşmaktayız.
Lokumdaki kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz? Şöyle ki bir sene önce yediğim lokumla bir sene sonra yiyeceğim lokum arasında bir fark olmuyor lezzet anlamında. Bu kıvam nasıl tutturuluyor acaba? Bir gıda mühendisi olarak nasıl açıklarsınız?
Çok zorunlu olmadıkça ham maddelerimizi stabil tutmaya çalışıyoruz. Yani aynı tedarikçilerle çalışmak, iyi ustalarla çalışmak, işin ehli insanlarla çalışmak, reçetenin stabil olması, e, aynı insanların aynı görevlerde çalışması da önemli. E, ve tabii ki de kendi bünyemizde bir laboratuvarımız var. Kalite ekibi bu konuda oldukça titiz çalışmakta. Hem ham madde hem de son ürün olarak laboratuvarımızda fiziksel ve kimyasal analizleri gerçekleştirmekte. Gerekli gördüğümüz durumda dış laboratuvarlardan destek almaktayız. Bu konuda Girdi kontrolü hassas tuttuğumuz için ve girdi kontrolden sonrası da tabii ki ustalara ve e, personelimize emanet. Son nihai üründe de kontrolü yine sıkı tuttuğumuz için stabil ürünü sağlayabilmekteyiz.
Lokumumuzu aldık, hediyemizi götürdük. Peki ne kadar süre içerisinde tüketilmesi gerekiyor lokumun? Bir raf ömrü var mıdır acaba?
Tabii ki e, lokum sektörünü düşündüğümüzde üç ay ile altı ay arası raf ömrü e, verebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Lokumun üretim aşamalarını geçirdik, nasıl üretildiğini gördük. Peki sektörde durum ne? Sektörün detaylarını Avni Bey'le konuşacağız. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Osmanlı'da lokum ne demekti acaba? Biraz anlatır mısınız? Siz yüz yılı aşkın bir firmasınız aynı zamanda. Osmanlı'da lokumun ne anlama geldiğini biraz detaylandırabilir misiniz bize?
Şimdi Osmanlı'da lokum, padişahların kullandığı en güzel tatlı olarak, ikram ettiği en güzel tatlı olarak tarihe geçmiştir. Bunun özelliği bir kahvenin yanında, çayın yanında veya bir sahlebin yanında ikram edilen bir mamuldür.
Türkiye'de lokum sektöründen biraz bahseder misiniz acaba? Kaç işletme var bu şekilde sizin gibi ve kaç kişi bu işten ekmek yiyor acaba?
yedi sekiz bin tane e, lokum, tezgah, imalathane o şekilde firmalar vardır. Bu işte de e, benim bildiğim altmış yetmiş bin kişi emek veriyordur, emek sarf ediyordur.
Son olarak şunu merak ediyorum ben. Lokum satmanın püf noktası nedir acaba?
Lokum satmanın püf noktası, e, lokumu kendine güveniyorsan, emeğine güveniyorsan, kullandığın malzemene güveniyorsan lokumu ikram etmendir. Bir tane lokum kesip ikram ettin mi, lokumcunun işi biter. Ondan sonra o lokumu ikram, e, o lokumu yiyen insan senin peşinden koşması lazım. Lokumun en püf noktası budur. E kimse çok kimse ikramı sevmiyor veya ikram etmiyor, malım eksilir diye. Halbuki mal bereketlenir. İkram müessesesinin sahibi Allah Celle Celaluhu'dur.
Lokum ve şekerlemede pazarlama. İşte bu konunun detayları için Neslihan Hanım'ın yanındayız. Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Lokum deyince ben şunu merak ediyorum. Pazarlama ve inovasyon ve yenilik. Acaba nasıl bir ilişki kurabiliriz lokum üzerinden düşündüğümüz zaman? İnovasyon için neler yapıyorsunuz?
Bir Ar Ge ekibimiz var. Sürekli yenilikleri takip ederiz. Daha yeni, daha iyi e, nasıl ürünler üretebiliriz diye çalışırız. Ama biz Osmanlı geleneğinden bugüne gelen lokum kültürünü e, sadece zamanımıza uyarlayan içine yorumlar katarız. Formülleri değiştirmeyiz.
Damak tadında hala yüz elli altı yıllık bir gelenekselle gideriz ama üzerine yorumlar katarız. E, bu yorumlardan biri narlı lokumumuz gibi, baharatların içinde bulunduğu lokumlar gibi sürekli yenilikler yaparız. Hatta bu yıl Brüksel'de bir ödül aldık. Üstün Lezzet Ödülü. dört yüz seksen ülke, e, katılımcı arasından otuz sekiz ülke arasından birinci olduk.
Şimdi dünyadan alınan ödüllerden bahsetmişken bir de ihracat boyutunu merak ediyorum ben. Acaba Türk lokumunu dünyaya daha fazla tanıtmak için neler yapıyorsunuz, neler yapmayı planlıyorsunuz?
Bir kere dernekleşmemiz gerektiğine inanıyorum. Ee, bununla alakalı kesinlikle ve kesinlikle e, dünyada tanıtabilmek için bir birlik olmamız gerektiğini düşünüyorum. Aynı pencereden bakıp aynı dilde konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Daha sonrasında ise gerçekten doğru yerlerde doğru şekilde ürünlerimizi tanıtmamız gerekiyor. Biz bununla ilgili markamız olarak adımlar atıyoruz. Dünyada e, markamızı tanıtıcı çalışmalar yapıyoruz. Bir Dubai şubesi açtık. Çok yakında bir Londra şubemiz ve ardından birkaç şubemiz daha geliyor. E, dolayısıyla biz bununla ilgili hamleler yapıyoruz. İhracatta e, gerçekten dünyada birçok yerde bununla ilgili çalışmalar da yapıyoruz. E, bugün burada görüyorsunuz dükkanlarımızda e, Türk misafirlerimiz kadar e, dünyanın her yerinden gelen misafirlerimiz var. Dolayısıyla Türkiye'yi temsil ettiğini düşünüyorum. Hak ettiği değerde yapılması gerektiğine inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Lokuma gönül veren insanlardan birisiniz. Umarız ki hem Türkiye'de hem de dünyada lokumu, Turkish Delight'ı herkesin mutfağına, evine sokabiliriz diyorum. Tekrar çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Emek İster'de bu hafta sizlere lokumun, akide şekerinin ve badem ezmelerinin hikayelerini anlatmaya çalıştık ve programımızın da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yepyeni konularla bambaşka yerlerde görüşünceye dek hoşça kalın. Şimdi sadece Türkler almıyorlar. Lokumu sadece Türkler almıyorlar. Dünyanın pek çok yerinden gelenler de alıyorlar. Şimdi onlarla konuşacağız derken kaçtılar. <laughs>